İtalyanların çıktıkları yer burası. Trablus sahili.
Yeni bir Roma İmparatorluğu kurma hayalinde olan İtalyanlar 400 yıllık Osmanlı eyaleti olan Trablus'a asker çıkardı.
Buraya Büyük Roma İmparatorluğu'nu diriltmeye geldik.
Ecdadımızın heybeti marufu cihandır. Fıtrat değişir sanma. Bu kan yine o kandır.
Gidişimizden kimsenin haberi olmamalı.
Elimizden kaçırdık.
Osmanlı kuvvetlerinin yerinde olsam buraya, Aynel Mansur'a.
Trablus. O garip vatan toprağı. Eğer oraya gitmezsem nice aşklar yarım kalacak, nice çocuklar babasız.